Herkese tekrar merhabalar. Ekşimeyen Mayama hoş geldiniz. Bugün sizlere ekşi maya nasıl beslenir ve ön maya nedir bununla ilgili bilgiler vereceğim. Ve ardından kalan mayamızla bu güzel pankeki yapacağız. Mayalarımızı atmıyoruz arkadaşlar. Böyle güzel tariflerle değerlendiriyoruz. Bir önceki videomu izlediyseniz Nazlı'yı hatırlıyorsunuzdur. Ee, Nazlı üç dört gündür buzdolabında bekliyordu. Artık besleme vaktim geldi. Bugün bir de ekmek yapacağım için öncelikle bir ön maya yapacağım. Ee, ön maya nedir arkadaşlar? Ön mayayı neden yapıyoruz? Aslında benim elimde yüz elli gram kadar ekşi mayam var. Ee, ekmek yapmak için de yüz elli gram iki yüz gram aralığında bir, e, ekşi mayaya ihtiyacımız var. Ee, ama bu demek oluyor ki mayanın hepsini harcamam gerekiyor ve elimde maya kalmayacak demek oluyor. Bu yüzden biz ön maya hazırlıyoruz. Ee, ben, e, Nazlı'dan ekşi mayamdan elli gram aldım. Üzerine elli gram un ve suyla besledim. Bunu tezgahın üzerinde altı yedi saat, beş altı saat diyelim, odanızın sıcaklığına göre bekletiyorum. Ve böylelikle elimde, e, yüz elli gram kadar maya oluşuyor. Ben de bu mayayı ekmek yapımında, e, kullanabileceğim. Ben sabah uyandığımda ön maya yapmaya başladım. Siz isterseniz hani sabah hamurunuzu yoğurmak istiyorsanız eğer, ben öğleden sonra yoğuracağım. Ee, sabah yoğurmak istiyorsanız geceden bu ön maya işlemini yapabilirsiniz. Ve yine tezgahın üzerinde altı yedi saat sonra sabah kalktığınızda hazır hale gelmiş olur. Gördüğünüz gibi altı yedi saat sonra bu şekilde köpük köpük, e, kullanıma hazır hale geldi mayamız. Bununla artık ekmeklerimizi, e, bütün tariflerimizi yapabiliriz. Mayanın bir kısmını da pankek için ayırıyorum. Lütfen siz de artan mayalarınızı atmayın arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Gerçekten çok pratik ve lezzetli bir tarif oluyor. Birazdan detaylarını anlatacağım sizlere. Ben burada yüz gram maya ayırıyorum. Yani yaklaşık dört yemek kaşığı maya ayırıyorum. Ve kalan mayayı besliyorum. Benim elimde elli beş gram kadar maya kaldı. elli beş gram mayayı elli beş gram un ve suyla besliyorum. Yani siz de aslında elinize ne kadar maya kaldıysa aynı oranlarda un ve su ile beslemeniz gerekiyor. Örneğin elinizde altmış beş gram mayanız kaldıysa altmış beş gram un ve su ile beslemeniz gerekiyor. Daha sonra bu karışımı iyice karıştırıp temiz bir kavanoza alıyoruz ve bu kavanozu buzdolabına kaldırıyoruz. Buzdolabında mayamız dört beş gün yaşayabiliyor. dört beş gün sonunda, e, artık mayanızı tekrar beslemeniz gerekiyor. Benim ekmek yapma aralıklarım zaten dört beş gün olduğu için dört beş gün içerisinde mayamı çıkarıyorum. Ön mayayı hazırlayıp ekmeğimi yapıyorum ve kalan mayayı da besleyip dolaba kaldırıyorum. Şimdi gelelim pankek hamurumuza. yüz gram mayamızdan ayırmıştım. Üzerine bir tane yumurtayı koyuyorum ve şöyle bir çırpıyorum. iki yemek kaşığı şekerimiz var. Gerçekten çok basit, pratik bir tarif arkadaşlar ve gerçekten lezzetli, pufuduk pufuduk pankekler oluyor. yüz yirmi mililitre sütümüz var. Bir çay bardağından böyle bir parmak eksik, burada size göstermek istedim.
Üzerine üç yemek kaşığı eritilmiş tereyağı ekliyorum. bir çay bardağı ve üçte bir çay bardağı daha unumuz var. Kasedeki tam bir çay bardağı un. Ve bir paket de vanilyayı ekliyorum üzerine. İyice çırpıyoruz. üç dört saat kadar bu hamurumuz tezgahın üzerinde mayalanmayı bekleyecek. Kabartma tozu ve karbonatı pişirmeye yakın bir zamanda ekleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü şimdi eklersek hamuru hem rengini karartıyor hem de hoş bir tat bırakmıyor. Evet, dört saat geçti. Bakın pankek hamurumuz çok güzel bir şekilde kabardı. Pofuduk pofuduk. Hala da içindeki hava kabarcıklarını görüyorsunuz. Hamurumuza birer kaşık kabartma tozu ve karbonat ekliyoruz. Bunu yapmamızın nedeni biliyorsunuz hamur, mayamız ekşi maya. Yani ekşimsi bir tadı var. Kabartma tozu ve karbonat o ekşimsi tadı yumuşatıyor ve gerçekten hani normal bir pancake hamuru tadına getiriyor. Bu yüzden bunları ikisini de eklememiz gerekiyor. Şimdi ikisini de ekledikten sonra hamurumuz daha da böyle bir hani kabarmaya başladı. Ee, biraz önce kabarcıklarını almıştım. Bir on dakika daha bekleteceğiz. Son hali bu şekilde. Bir kepçe alıp ısınmış tavanın üzerine bırakıyorum. İsterseniz bu şekilde küçük küçük ya da daha büyük boyutlarda da dökebilirsiniz. Çevirmek için kabarcıkların oluşmasını bekleyin. Daha sonra yapışmadan kolayca çevirebileceksiniz. Eğer siz de ekşi mayanızı daha fazla çoğaltmak istemiyorsanız kalan mayanızı bu şekilde pankek yaparak değerlendirebilirsiniz. Ve çok güzel ailenize pazar kahvaltılarında sunabileceğiniz pofuduk pofuduk pankekler hazırlayabilirsiniz. Bu hamuru hem pankek yapımında hem de waffle'larda kullanabilirsiniz. Ben açıkçası biraz daha büyük döküp e, üzerine çikolata sosla ve meyvelerle süsleyip hani waffle gibi tüketmeyi daha çok seviyorum. Ama siz bu küçük pankekleri bal, tereyağı ya da reçelle de tüketebilirsiniz. Evet, bugün ekşi maya nasıl beslenir, ön maya nedir ve nasıl kullanılır ve kalan mayalarınızla bu güzel pankek hamuru nasıl hazırlanır, bunları paylaşmaya çalıştım sizlerle arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.